Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablamgile gittim. Ablam pilav pişirmiş, içine sıçan düşürmüş. Bu sıçanı ne yapmalı? Minareden atmalı. Minarede bir kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var. Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablamgile gittim. Ablam pilav pişirmiş, içine sıçan düşürmüş. Bu sıçanı ne yapmalı? Minareden atmalı. Minarede bir kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var.